Nihal'i gözümüzün önünde kaybettik. Göz göre göre bu ilerledi bu süreç. Kaç günde mesela bu karar çıkardı ve bir, iii, tedaviye başlanırdı?
Burada, burada kanun koyucu birkaç şeye ayırıyor. Kısaca ben başlıkları söyleyeyim isterseniz.
Hı.
İki türlü bizde vasiyet gerektiren hal var kanun koyucu. Diyor ki bir, küçüklük, yani siz altı yedi yaşındasınız ve kimse, deprem oldu, bütün ailenizi kaybettiniz ancak bir mal varlığı kaldı size. İşte bunun yönetimini bir vasi, bir yasal temsilcisiyle beraber o küçük takip ediyor. Bir de kısıtlama gerektiren haller var. Bu kısıtlama gerektiren halleri de kanun dörde ayırmış. Bunlardan bir tanesi akıl hastalığı ya da akıl rahatsızlığı.
Hı hı.
E, savurganlık oluyor diğeri. İkincisi savurganlık, alkol, işte uyuşturucu madde kullanma gibi.
Tamam.
Üçüncüsü de özgürlüğü bağlayıcı bir cezanın olması. Yani siz bir yıl ve daha fazla bir hapis cezası, bir mahkumiyet aldınız ve cezaevine girdiniz. Burada da yine size bir vasi atanıyor, bir yasal temsilci atanıyor. Bir de, bir de dördüncüsü de istek üzerine, yani hangi durum olacak da biz kendimize bir yasal temsilci, yani bir vesayet makamı tarafından bize bir vasi atanmasını talep edebileceğiz.
Hı hı.
İşte tam Nihal Candan'ın olduğu konu burası.